İslam Birliği kurulduğu zaman ne olacak? Mutlaka Müslüman ülkeler kendi askeri işbirliği teşkilatlarını kuracaklar. Yani İslam NATO'su kurulacak. Hiç kaçınılmaz bir zarurettir. Kim ne derse desin. Üçüncüsü, Müslüman ülkeler kendi ortak pazarlarını kuracaklar. Müslüman ülkeler kendi para birimine, İslam dinarına geçecekler. Ve ondan sonra da Müslüman ülkeler kendi kültür işbirliği teşkilatını kuracaklar. 1000'e yakın İslam ülkeleri, üniversiteleri ve araştırma enstitüleri artık hakkı üstün tutan bir zihniyet için araştırma yapmaya başlayacaklardır. Amerika'nın hoşuna gitmiyor. Bize ne Amerika'dan? Kimse İslam aleminin dağınıklığından dolayı İslam Birliği kurulmayacak zannetmesin. Bakın huzurlarınızda inanarak söylüyorum. Bugün Refah Partisi iktidara gelsin, o anda 1,5 milyarlık İslam alemi mıknatıslanacak ve bir anda İslam Birliği kurulu verecektir. Bu iş Türkiye'nin davranışına bağlıdır. Burada şimdi AT'a mı girilecek, İslam Birliği'ne mi girilecek? Bu konuyu bilhassa Hariciye'nin kıymetli elemanlarının huzurunda birkaç cümleyle açıklamak istiyorum. Ve peşinen bir şey belirtmek istiyorum. Demin de söylediğim gibi İslam Birliği mutlaka kurulacak. Allah'ın izniyle. Biz vaktiyle Kıbrıs'ta bir bağımsız devlet kurulması şarttır dedik ilk günden itibaren. Bizim hatta hükümet ortaklarımız dahi, aman Sayın Erbakan böyle söylemeyin, Amerika ile münasebetlerimizi bozuyorsunuz, bunun konuşulması bile doğru değil diyordu Sayın Ecevit bize. Ben de kendine diyordum ki be Ecevit bırak da biz konuşalım, sen Amerikalılara de ki bizim öyle bir ortak var ki veya bana şunu da vermen lazım bunu da, ya gel takım halinde çalışalım, bırak biz konuşalım diyordum kendisine. Konuşulmasına bile tahammül ediyor. Ne oldu? Şimdi hepimiz burada KKTC'yi güçlendirelim, tanıtalım diyoruz. Hani vaktiyle konuşulmasına bile kimse razı olmuyordu. Sonunda Allah'a şükürler olsun biz haklı çıktık. Bak gene tarihi bir söz söylüyorum. Hepimiz bu milletin evladıyız. İslam Birliği kurulacak. Biz bunu burada söylüyoruz ve ilan ediyoruz. İçinizde bir taneniz bu gerçeğe ters düşerseniz yarın İslam Birliği kurulduğu zaman mahcup olacaksınız. Bu zabıtları önünüze koyacağız.
Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Ey milli görüşçüler!
Efendim Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan?